He's long house.
And element. Element was city.
Fuck.
After a pause, Mousesports taking a moment to work out how the hell do we put a stop to these W holding Swedes.
Yeah, that
C4.
Help me first time.
Yapma ya. Yapma amına koyayım artık ya. Ya amına koyayım harbi ya. Ya. Ya.
Okay, boys. Can you flash over me?
Mid.
Okay. Fucking onliner shit.
Yeah, flash now.
Ya amına kodumun botları da bize kaldırıyor ya, siki amına koyayım. Kör kör görüyorlar ya.
No, I don't have. I have only one.
İsmini yazsam büyük şey olduk yani. Kardeşim. Siktir git.
Like at least they can get stuck in the freeze time. Like I'm not bothered either way, but it's a different change, you know. It's okay.
It's all right for tournaments to differentiate themselves.
Okay. Be ready on apps, boys. So good, so good, so good.
Middle. Right. Good molly short.
I'm leaving banana.
Okay. You can go top mid also. Go top mid. I'm only car one. Wait, fuck you, man! Fuck
Let's chill.
I don't know what is he doing.
<laughs> Let's chill.
Hey! Top mid out. I have short. I have short. Play with my contact, Bimas.
Okay.
One is things.
Side.
One is B. What is this run?
Three side.
Microphone muted.
Yeah.
Yeah, he was behind. He's back six, I think.
Holding stop sign.
1 and 4, 1 up.
Peki, why? Why? Sandwich one. Ya sandviçteki salak kim ya? AWP'si var sandım, M4'ü varmış ya. Yan yana gele gele pikliyor amına koyayım. AWP isen yaparsın o hareketi. M4 sen yapmazsın amına koyayım.
Gonna stay there.
He just walking balloon without throwing anything. Nothing. No smoke toilet. Just alone. He's just fucking walking, man. If I fucking stay on sandwich and hold like this, you fucking gonna die, man. Stop playing like a dumb man this game. Really.
One more shot.
Only behind sandbags.
Okay, they are not pushing. They are not pushing now. Watch out short, watch out short, watch out short.
No,
Pushing, pick. Two pushing. 4, 3, 3 more.
It's me 9, man.
What is this model? What is this hair? Ya sokacağım arka sokaklar Murat modelinize ya. Ne bu abi ya? Adamın kafasına, saçına sıkıyorum, topuzuna sıkıyorum. Ne bu, Samurai Jack mi? Are you kidding me man? Ya ne zamandan beri FPL'de bekliyorsunuz be? Ne zamandan beri böyle oturup adam bekleniyor be? Ya sektirin gidin izliyorsunuz, hile şeysiniz. Stream snipe yapıyorsunuz ya. Ya hadi ya, kimse beni IV'de adam beklediğine inandıramaz FPL'de ya. Hayır ya. T-Spawn'da biri de. Kabul etmiyorum abi böyle bir şeyi. Kabul etmiyorum ya. Yok amına. Ben bir tek bende mi beklemiyorsunuz? Bir tek benim
Look man, he killed me again full blind.
Really blind?
Yeah, full.
I will push.
Just one guy.
Holding it long right now, Woxic.
Sure.
I have B.
Oh man.
I didn't choke.
Banana.
One's running Oh,
banana. One guy. It's pushing top mid, man. Are you kidding me, man? We are fucking eco, man.
Man, that's why.
Fuck this. Already. Hey, fuck! It's still pushing!
Smoke, smoke, smoke.
Balcony. Don't know.
Man.
One pop.
Ya sikeyim oynadığınız oyunu be kardeşim. Sikeyim oynadığınız oyunu ya.
Flashing right.
For short.
Sure. Spot it.
Smoke the Xbox. Think I'm short.
I'm dying. Looks like. Yeah, he's in. Yeah, fuck this guy. Fuck this game. Fuck this everything, man.
Blind close, I think. Yeah, close.
More. I flash.
I'm flashing. I'm flashing.
Can be ramp. Can
Why? Niye pikliyorsun abi? Niye pikliyorsun? Gözünü seveyim. Niye pikliyorsun ya?
Can go long with you guys.
Ya vursam 2'ye 1 bırakıyorsun takımını. Gözünü seveyim. Niye ya? Anlamıyorum. Anlamıyorum. Yazık kafanıza, yazık salakları sizi. Yazık kafanıza, yazık.
He's out. It's another guy.
No, he's just pushing. Fucking idiot, Loba. Just pushing YOLO, and my flash was bad probably. Ya kafasını siktiğim. Havadan flash bile atmadan. I have. Flash. Under!
One side and one bench. One bench.
One window.
Bir elini sikeyim ya. Dünyanın en saçma ligi Neye gelse bu adam vuracak.
I'm feeling this year.
Kanka dinlemiyorlar işte, sıkıntı burada. Bir bok bildiklerini sanıyorlar ama bir sikim bilmiyorlar kanka. Gerçekten bilmiyorlar yani. Sonra söyleyince de söyledi oluyor kanka. Dinle amına koyayım, dinle. Biliyorum o adam pushlayacak. Orada 30 saniye cross koydum amına koyayım. Yani yapmıyorlar kanka, yapmıyorlar işte. Yapmıyorlar. Hadi bildiğiniz gibi oynayın amına koyayım, hadi. Hadi yenerseniz götümü sikeceğim, götümü siktireceğim amına koyayım. Konuşanın ağzını siksinler.
One left side mid.
Microphone
To left. To the right.
Microphone activated.
Okay, Dima, Isa, NiKo, this is the IP. Here we go. Join.
Can you flash banana? Just go.
Win, you will give me $5,000 more.
Yeah, I already told you, yeah.
Okay.
If you lose, I will still give you 500.
Okay bro. Okay bro, let's go.
Okay.
Egonu tatmin edeceksin değil mi amcık? E beni sikeyim de sen bir gör, alayım senin o 5000 dolarını da gör amına koyayım. Salak kimle taşacak geçtiğini bilmiyor amına koyayım. Gel.
No
Gel de seni bir sikeyim.
Yoxi.